Merhaba arkadaşlar, bugün Kan ve Demir oyunu oynuyoruz. Popüler bir tane oyun. Herkesin oynadığı bir tane savaş oyunu. Bu Roblox'ta bir tane oyun. İngilizler için de Blood and Iron. Pek İngilizce bilmiyorum ama olsun yine de. Şimdi kaç kişi öldürebileceğim acaba? Ben merak ettim. Normalde bir 6 kişi öldürebiliyorum haritalarda filan. Bu kardeşimiz niye burada mermisini değiştiriyor? Oradalar mı? Yok. Bizim o ortadaki şeyi almışız. Kırık kırık şeyi. Taşlardan yapılmış eski ev herhalde. Her neyse. Şimdi bir tane çocuk var orada. Ha, vurmaya çalıştım ama vuramadım. Aferin bana. Hah. Eğer kazanabilirsem süper olur. Kazanamazsam canım sağ olsun. Mermimizi de doldurduk. Şimdi git. Oha, ne yapmışlar atımızı? Ata yazık. Ağaca sokmuşlar atımı. At ölmüş. Ağaçta mı ölmüş o? Bilmiyorum. Vurdum. Ben birazcık böyle bekletirim. Aynen. Şurada şöyle mermi değiştireyim çaktırmadan. Aynı Noel Baba gibi olduk. Şapkam sarı olmasaydı. Biri bana sıktı, biri bana sıktı. Biri gizlice bakıyor herhalde. Birini vurmaya çalıştım, ölmedi. Aferin bana. Şimdi bir lider tablosuna bakalım. Varşova şeyini hiç sevmiyorum. Çünkü partizanlarını seçiyorum oranın ben. Ona rağmen şey oluyor.
Tüfekler geliyor. Ama tüfekli olanlardan seçmiyorum. Tüfekleri de sevmiyorum ya. Böyle mermi değiştirirken hani şu uzun çubuk var ya, onunla mermiye çok şey götürüyor. Yani böyle hızlı değil de yavaş ol lan. Biri beni vurdu. Lafım ağzımda kaldı. Dur, arkaladı. Biri beni arkalamış. Ha, vuracağım işte. Neye uğraşıyor? Vurdum birisini, ben de öldüm. Ev savaş. Aha. Üçkağıtçı. Buradaymış ya. Seni nasıl görmeyiz? Dur dur. Video çekiyorum dedim. Selam verin dedim. Size güzel şey yapmak için. Hayır dedi terbiyesiz. Neyse, her neyse demesin desin. Ona ne? Ne yazıyor? Ah. Bir tane topçumuz var. Ben de mi topçu olsam acaba? Aynen. Aynen topçu. Şimdi bir bakayım. Kardeşime bak da zavallı olmuş. Ya sesim çok ince çıkıyor ya. Her neyse. Aha, savaş olacak şimdi. Ay vurma işte. Adamımızı vurma. Rusya ölecek. Rusya ölmeyecek. Yalnız ben video çekmeye başlamadan şey oldu. Ege Tarım diye bir şey çıkmış. Ege Tarım diye şey yapmış, çiftlik savaşı çıkmış. O da şey olmuş. Arkadaşlar pek konuşamadım. Birleşik Krallık'ta oynuyordum. Sonra da şey oluyordu.
Oynarken Ege Tarım dedi biri. Ege Tarım kim dedim. Patates çiftliği falan dedi. Ben de ne olmuş dedim. Adam cevap vermiyor ya. Ha, Rusya'yı öldüreceğim misin? Öldürdü lan adamı. Adam öldü, ne yaptın sen? GG diyor bir de ya. Allah'ım ya Rabbim. Sürpriz. Arkadaşlar ben bir şey yapayım. Tekrar oynasın. Tekrar açayım. Arkadaşlar açtım yine. Oldu aynen. Şey almıştım. Olmuştum. Topçu. Topçu olmak ne güzel bir şey abi ya. Vallahi var ya. Öf öf. Şuradan bir yuvarlak atış alayım. Çekilin dedim. Şimdi oyuna dalmışım arkadaşlar, pardon. Vurdum gitti vallahi. Aha aha biri geldi. Allah belanı vermesin. Öl. Öl. Videoyu unuttum hemen de ya. Hadi gel. Seni şimdi öldüreyim mi? Sırrı kadem basar böyle işte. Hı, hadi gel. Korkak. Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Şurayı kapatayım videoyu aynen.